Mini'nin köklü geçmişinin başlangıcında hatchback gövdesiyle klasik Mini Cooper vardı. Mini Hatch, farklı gövde seçenekleriyle markanın ilk günden bu yana taşıdığı değerleri yaşatmayı sürdürüyor. Ben İsmail Terzi, sizi serüvenimizin başlangıcı olan orijinal ve ikonik Mini modelinin günümüzdeki beş kapılı versiyonuyla tanıştırmak istiyorum. Otomobilde Island Blue, Rooftop Grey ve Zesty Yellow olmak üzere üç yeni gövde rengi sunuluyor. Ayrıca sadece Mini'de bulabileceğiniz yeni renk geçişli tavan, otomotiv modasının çarpıcı bir yeniliği olarak dikkat çekiyor. Yeni Mini beş kapı, daha iddialı ve modern bir tampon tasarımı ile öne çıkıyor. Her iki yana entegre hava girişleri aerodinamik verimliliği artırırken, otomobilin sürüş sessizliğini ve yakıt ekonomisini iyileştirme konusunda da önemli bir rol oynuyor. Yeni Piano Black dış tasarım paketi opsiyonel sunuluyor ve otomobilin mini logoları, kapı kolları, model armaları bu paketle birlikte çarpıcı bir görünüme kavuşuyor. Ayrıca egzoz çıkışının sportif görünümü, daha geniş ve dinamik bir duruşa sahip olan yeni arka tampon tasarımını harika biçimde tamamlıyor. Standart sunulan L E D farlar artık entegre sis farları ile birlikte geliyor. Opsiyonel sunulan adaptif L E D farlarsa virajları önceden aydınlatarak sürüşü daha konforlu, emniyetli ve en önemlisi daha keyifli hale getiriyor. Ayrıca dikkatli mini hayranları farların karartılmış tonunu çoktan fark etti bile. Arka tarafta ise standart sunulan ve Mini'nin köklerinden esinlenen Union Jack L E D stop lambaları formu ve fonksiyonu göz alıcı şekilde harmanlıyor. Opsiyonel sunulan konfor erişim sistemi ile otomobilinizin kapılarını açmak çok kolay. Tek yapmanız gereken anahtarınızı cebinizde veya çantanızdayken otomobilinize yaklaşmak ve kapı kolu üzerindeki butona basmak. Çıkarken otomobilinizi kilitlemek için tekrar aynı butona basmayı unutmayın. Otomobilin içine geçmeden önce Mini beş kapının karizmatik bir özelliğine bakalım. Dış tasarıma özel bir dokunuş katan mini logo projeksiyonu. Hadi şimdi kabine geçelim ve otomobilin iç tasarımına birlikte göz atalım. Sürücü koltuğuna oturduğunuz anda Mini beş kapının iç mekanındaki ferahlığı hissedebilirsiniz. Yeni kokpit tasarımı, güncellenmiş havalandırma menfezleri gibi iç tasarım unsurlarıyla tazelenmiş bir hava yaratıyor. Katlanabilir arka koltuklar sayesinde bagaj hacmini dokuz yüz kırk bir litreye kadar arttırmak mümkün. Böylece yeni Mini beş kapı yolculuğunuz için istediğiniz her şeyi yanınıza almanızı sağlıyor.
Yeni ortam aydınlatması ile otomobilin kabinindeki atmosferi dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yeni Mini beş kapı etkileyici olduğu kadar kullanışlı bir otomobil. Orta kol dayama bölümünde ikonik paketle birlikte standart sunulan kablosuz şarj sistemi kolay ve kesintisiz bir şarj imkanı sunuyor. üç yüz altmış watt ses çıkış gücüne sahip on iki hoparlörlü Harman Kardon Hi-Fi sistemi, mininizdeki en hassas kulaklara bile keyifli gelecek net, doğal, güçlü bir ses sunarken siz de çalma listenizde daha fazla zaman geçirirsiniz. Piano Black çerçeveli sekiz nokta sekiz inçlik yeni merkezi ekranı dokunmatik olarak kontrol edebileceğiniz gibi sistemi aynı zamanda fiziksel tuşlara sahip mini controller üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Opsiyonel sunulan beş inçlik dijital gösterge paneli ise hız, yakıt seviyesi, kat edilen mesafe, hava sıcaklığı ve navigasyon talimatları gibi sürüş parametrelerini her zaman kolaylıkla takip etmenizi sağlar. Napa deri kaplama ve gri dikişler üç kollu spor direksiyonun yarattığı dokunma hissiyatını güçlendiriyor. Direksiyon üzerindeki çok fonksiyonlu butonlar Piano Black rengiyle göz kamaştırırken aynı zamanda pratiklik katıyor. Yaşadığımız zamanda akıllı telefonumuzdan uzak bir hayat düşünemiyoruz. Hem sürüş güvenliği hem de kullanım kolaylığı açısından gelin yola çıkmadan önce akıllı telefonumu Mini ile eşleştirelim. Bunun için otomobilin merkezi kontrol ekranı üzerinden ilgili menüleri takip ederek benim Mini menüsüne gelmeniz gerekiyor. Menüye tıkladığımızda sistem ayarları, mobil cihazlar ve yeni cihaz bağlı alt menülerini takip ediyorum. Ve kullandığım akıllı telefonun uygunluğundan dolayı Apple CarPlay menüsünü tıkladığımda otomobil eşleştirme için benden bir onay istiyor. Ve şimdi sıra telefonumda ilgili Bluetooth menüsünü bulmaya geliyor. Bluetooth menüsünde Bluetooth'u aktive ettiğinizde kullanılabilir cihazlar içerisinde mini otomobili görüntüleyebiliyorsunuz. Tıkladığım zaman otomobil her iki taraftan da bir doğrulama kodu istiyor ve eşleştirme başlıyor. Gördüğünüz gibi Apple CarPlay menüsü hazır. Otomobil telefonumdan çektiği bilgilerle örneğin ofis bilgimi çekerek şu an bulunduğum konumdan ofisime bir e, navigasyon yönlendirmesi e, önerisinde bulunuyor. Ya da bugün bu otomobili anlattığım mini çekimini ajandamda görebiliyorum gördüğünüz gibi diğer bazı fonksiyonlarla birlikte. Başta da dediğim gibi hakikaten hem kullanım kolaylığı hem de sürüş güvenliği açısından kayda değer bir teknoloji. Navigasyon için Apple CarPlay menüsündeki harita fonksiyonunu kullanabileceğiniz gibi mini navigasyonu da kullanabilirsiniz. Hedef yönlendirmesi başlatmak için dokunmatik ekran üzerinden ya da mini controller üzerinden manuel hedef seçimi yapabilirsiniz. Ya da direksiyon üzerindeki sesli komut butonu vasıtasıyla otomobille konuşarak da hedef yönlendirmesi başlatabilirsiniz. Hadi birlikte deneyelim. İstanbul Belgrad Ormanı'na git.
İstanbul Belgrad Ormanı seçildi. Bu sokak için bina numarası mevcut değil. Hedefe yönlendirmeyi başlatmak istiyor musunuz?
Evet.
Hedefe yönlendirme başlatıldı. Lütfen gösterilen rotaya gidiniz.
İşte bu kadar kolay.
Mini beş kapının iç ve dış tasarım özelliklerini birlikte inceledik. Gelin şimdi sürüşe çıkalım ve otomobilin hareket halindeyken nasıl hissettirdiğine birlikte bakalım. Sürücü ve otomobilin en temel temas noktalarından birisi olan direksiyon burada Nappa deri kaplı. Ve Mini beş kapının Nappa deri direksiyonu hem gözünüze hem de avuç içlerinize çok iyi hissettiriyor. Sürüşün ilk kilometrelerinde dikkatimi ilk çeken unsurlardan birisiydi. Bu arada direksiyon ısıtma fonksiyonu böyle sıcak bir yaz gününde değilse de soğuk kış günlerinde sınıf standartlarını aşan bir konfor sağlıyor. Ve elbette direksiyon Mini'deki meşhur go-kart hissinin sürücüye geçmesini sağlayan önemli bir parça. Go-kart hissi demişken otomobildeki sürüş programlarından bahsetmek istiyorum. Mini beş kapıda Green, Mid ve Sport olmak üzere üç ayrı sürüş modu yer alıyor. Ve bu sürüş modları direksiyon, pedallar, vites değişimi gibi sürüşle ilgili temel unsurları değiştirerek otomobilin farklı sürüş koşullarında en iyi sunmasını sağlıyor. Opsiyonel olarak sunulan adaptif süspansiyonları tercih etmeniz durumunda ise sürüş programları süspansiyon sistemini de etkiliyor ve bu sayede Mini beş kapı konfor ve dinamizm skalasını hayli genişleterek çok farklı sürüş koşullarında yüksek çözünürlüklü bir sürüş deneyimi sunmayı sürdürüyor. Biraz da otomobildeki teknolojik özelliklerden bahsedelim. Örneğin sürüş asistanından otomobilin ön bölümünde yer alan kamera sistemi yolu ve trafiği sürekli gözlemleyerek önünüzdeki araçla takip mesafenizin olması gerektiği gibi kalmasını sağlıyor. Bu mesafe tehlike arz edecek kadar kısalır ise otomobil sizi önce görsel sonra sesli olarak uyarıyor ve tehlike sürüyorsa fren pedalının hassasiyetini maksimize ederek ön fren hazırlığı yapıyor ve bu sayede ilave güvenlik sağlıyor. Bununla birlikte şerit terk uyarı sistemi sinyal vermeden şerit değiştirdiğiniz durumlarda direksiyona titreşim vererek sizi uyarır. Fren fonksiyonlu hız sabitleyici ise özellikle uzun yolculuklarda otomobilin hızının her koşulda sabit kalmasını sağlayarak Mini beş kapının uzun yol becerilerini güçlendiriyor. Sürüş bahsi açıldığında sıkça sorulan sorulardan birisidir yakıt tüketimi. Bu bilgiyi de paylaşayım. Mini Cooper beş kapı yüz kilometrede ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Ve sürüşünüz sona erdiğinde mini park asistanını kullanarak otomobilinizi park edebilirsiniz. Otomobil yol üzerindeki uygun park yerlerini arar ve bulduğunda size paralel park için tümüyle destek verir. Park sırasında tüm direksiyon ve pedal girdileri otomobil tarafından kontrol edilir. Elbette bu sırada çevreyi kontrol etmek sürücü olarak sizin sorumluluğunuzda. Size yeni Mini beş kapı deneyimini anlatmaya devam edebilirim. Ancak bu hissi tam olarak anlamanın tek bir yolu var. Direksiyon başına geçmek ve bizzat yola çıkmak. Bu meşhur sürüş deneyimini kendiniz yaşamak için bir Borusan Otomotiv Mini yetkili satıcısını ziyaret edebilirsiniz.